Ağdan oluşan, yani iplerden oluşan tünel engelinden de başarılı bir şekilde geçip atışlara gideceksiniz.
Selam Razer.
Ama atışlar bu sene hiç daha önce oynamadığınız değişiklikte atışlar. Atışlara ilk gelen bayrağı kaldıracak. Bu da öncelik hakkına sahipsiniz demek. Yani tercih yapacaksınız. Ama neyin tercihini yapacaksınız? Kademeler var. Onlu atış kademesi en yakında olan, beşli atış kademesi ortada olan, ikili atış kademesi en geride olan, yani en uzakta bulunan atış seviyeleri diyebilirim. Şimdi buradaki en önemli olayınız basket atacaksınız. Kendinizi bir N B A oyuncusu gibi hayal edin. Atışlarınıza güveniyorsanız en uzaktan belki iki tane atar, oyunu bitirir.
Neyli Ben sizinle bu işlekte bir Mortal, en sevdiğim Mortal Kombat karakterler tier, tier list yapıyoruz şimdi.
Hangi kademeyi seçecek? Cansu ortayı seçti. Beş tane başarılı atış atması lazım Cansu'nun.
Bakalım kimle başlıyoruz?
Cansu dört kaldı.
Aşra. Şimdi abi ben seni Deception'da keşfet ve tasarımın olarak çok iyisin. Orada çoğu zaman tasarım. Hatta bir şey alsın ya.
Cansu üç kaldı.
Baraka bu yıl gelsin yani.
Elanur dokuz.
Baraka'yı çok seviyorum. Ya da A'ya mı koysam ya?
İzleyicilerimiz için
Neyse S.
en önü seçtiği için Elanur on tane başarılı atış yapması lazım.
Şu reklam ne ya? Neyse kapatamıyorum ne?
Bu da demek oluyor ki sekiz atışa daha ihtiyacı var Elanur'un.
Ha tamam o zaman böyle olsa çünkü bu bu e, bu model sevdiğim modellerden biri yani Blaze.
Cansu!
Şu, bunu biliyorum.
Cansu atarsa kazanır.
Şaka şaka.
Cansu kazandı.
Gerçi bilmiyor da olabilirim ya. Tek oyunda görüldü.
Ünlüler bir sıfır.
Ama Armageddon'da görüldü ama ay be abi sen ne aşıyorsun? Bu kim? Babe kim? Ee, sen. Abi sen belki on birdesin. Orada da bu e, yani emin olamadıklarım. E,
Yanlardan tutun. Yukarısı çok yüksek yani.
hmm, bence bu kostüm daha iyi be. Çöp. Çöp. Kameleon.
Sadece ilk çektiğinden var ya o kadar çok
Aa bak, bak doğru, bunu bilmiyordum. Doğru şimdi. Bu arkadaşın modelleri sen yine sayraksın ama e, M K D C M e, ha, Deadline'daki versiyonu daha iyi kesinlikle.
Mücadelesinde sıradaki karşılaşma Buse ve Kardelen'in arasında. Hazır. İlk oyunda
Şunu
parkurlarını, atışları gördük.
hem dostum.
Bundan sonra bakalım mücadele nasıl devam edecek?
Aha hadi B'ye koydum.
Kardelen hızlı. Engele geldi.
Sen bir dakika.
Karuseli çevirmeye başladı Elanur ama
Bak evet, süper, bunu A'ya koyarım ama bilir A'ya. Ya sen bu modellemeyi abi kim yapmışsa bu çok iyi yapmış.
hızlı koşan ve çalışmayı hızlı çeviren engeli de hızlı bitirir. Kardelen tamamladı.
Ee, bu Erron Black ee, sevmiyorum.
Buse artık backstroke dediğimiz maymun yürüyüşünü açtı.
Ee, bu kim?
Kardelen orta geri
Ee, bir göremedim ya, anlayamadım bu Frost. Şimdi ben Frost'un bu modellemesini beğendim.
Giderse bayrağı da önce
Yani güzelmiş M K on bir modeli. Ve bu modeli hani aynı bu arkadaşı e, tanımıyorum.
kapıyı açarken ağır geldi.
Kesinlikle tanımıyorum. Doğurak F ya. Chameleon, e, Chameleon iki tane var neyse.
Kademeyi seçecek.
E, yanına C'yi koyabiliriz bu arkadaşı. Fuji'nin bu görünümü gerçekten de çok iyi tasarlamış yani. Kim bu? Bilmiyorum. Bu Goro.
Bakalım Buse, Buse risk alacak.
Söyleyelim.
Üçlük derecesindeki atışlara
Aa,
fena bir deneme değildi açıkçası Kardelen. Buse bir. Buse atarsa
bu muydu?
Kardelen
Şavret bu. Hitler çıktı.
Buse kaçırdı.
Bu kim?
Kardelen bir kaldı.
Bir dakika, bu kim? Bunu bilmiyorum.
Kaçırırsa Buse'nin şansı.
Evet, en son Goro'da kalmış. Ben bunu diye koymuşum. Bunu bilmiyorum. Ve bu Goro modeli kes. Neyse Havok. Hani Havok çok e, şey bir karakter, ne bileyim. O ucu dikenli olan e, mayın, o sopalı mayın olsun. Dövüşçülü olsun, bence iyi bir karakter. Sen, sen kostümün varsa S'e koyacağım. Sen hu, sen dostum e, sırf kel olduğunu gizlemek için şapka takma be.
Bir adımla başlaman gerekiyor.
Emre e, biliyorsanız bu Soha aslında kel. Eğer Mekan Mageddon oynadıysanız e, e, Harun bir ikinci kostümünde e, kel olduğunu görebilirsiniz. Tek kostümü açabilirsiniz. O M K on bir Jade bu direktler yani modellemesi aşırı güzel arkadaşlar. Jade. Abi bu Jade ne ya? Jade'e ne yaptın? Neyse bu kim? Bu Tevin. Aynen abi Tevin. Ay, güzel bir karakter. Gayet iyi bir. E, bu Source of Shadow. Source of Shadow'lar e, C'ye gider. Tüm şey Source of Shadow'lar.
Nefise başladı çevirmeye.
Bu arkadaş Source of Shadow'lardan daha iyi.
Nefise daha hızlı. Burada koşmak lazım.
Ya sen gör, sana ne bak. Bu John daha iyi işte. Bu John buraya gider. Bir tık daha iyi. Oo. Normal Kabal'la çıksaydı S koyardı. Abi bu direkten S. Süper model yaz bu da S. Kabal'ı aşırı seviyorum.
Zorlanabiliyorlar.
Bu kim?
He. Anlamadım ben gözümüzün Kano. Geldik tam belki on bin neyse. Bu Kano çok iyi bir modellemesi var. Kenshi. Bu Kenshi C.
Sen niye zanı?
Hatta buraya iki şey koyacağız. Şimdi bir S A'da dursun. Sonra belki değiştirirse A'ya e, bu arkadaş gelecek. Peki bunu ne yapalım? Bunu buraya koyarız, o zaman bunu S'e koyarız.
Ay bacım.
Ya Kintaro. Ee, ama sen modellemini çok iyi yapmışlar şuna.
Bacım sen bu defa beş tane atarsın.
Ee, bu Scarlet mi? Anlayamadım. Aslında biliyorum da hani yüzünü göremediğim için aynı ben. Ben bunu biliyorum. Neyse. Bu arkadaş da. Sen bak, sen modelini işte. Sana iyi modeli yapmışlar Cobra. C'ye koysak, hatta bu ikisini A'ya koyalım. Ya şu Source of Shadow niye hiç gelmiyor? O kimdi? O Alkan mıydı? Evet. Abi sen kimsin? Sen abi sen kimsin? Kotalkan. Sevmiyorum. Hmm. Kung Jin. Baba bu Source of Shadow'lar.
Final atışlarında önce gelen sahibi oluyor. İstediği atış noktasını belirliyor.
Asıl kıyafetini sürme, peçete yok mu?
Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, şunu şuraya. Bakayım, aynen Source of Shadow, Liu Kang. King buraya. Sen kimsin? Abi ya. Sen o model Mid. Ee, bu arkadaş biraz tipsiz gibi ya. Ama yine de tasarım olarak biraz iyi gibi duruyor. Parlıyor be adam. Gerçekten süper bir tasarım. Adam etten ve kan parlıyor. Aynen abicim, çok gerçekçi. Abi ben bunların hepsini nasıl vereceğim ya? Çünkü biraz bazen uzun konuşuyorum, neyse.
Biraz hızlı olmaya çalışacağım.
Kendisini bıraktı.
Ee, Nightwolf
Ve bakalım ortayı tercih etti. Beş tane atış atması lazım. Bir kaşığı kaçırdı. Kardelen
B B
En uzağı tercih etti Kardelen. Cansu.
S
Bir tane daha attı.
Bu
Atış yapması lazım Cansu'nun.
S ama ejderha olduğu için değil abi. Hikayede hem aşırı önemli deli gibi. Neyse ben biraz e, biraz sonra döneceğim. Biraz bir, bir iki dakika geliyorum. Arkadaşlar yaramazlık yok ya, biraz sıraladım. Gözlere böyle düşünüyorum. Neredeydi o? Eşi koyacağımız adam neredeydi? Ha, buradaydı. Hatta bunu da eşi koyalım. Gözleriyle ben böyle işliyorum. Yani gelenler böyle ama belki belki en güçlüler de yapabiliriz yani. Hiç belli olmaz. Benim için ee, e. Arkadaşlar bu tier list videosu buraya kadar da en tier list ya da Mortal Kombat videoların devamını istiyorsanız yüz yirmi izlenmede yani bir Mortal Kombat oyunu. Mortal Kombat Mobile'ı indireceğim. Sizin için oynayacağız. Bir güzel videosunu çekeceğiz. Arda hileler. Tabi de e, yüz yirmi izledi. Bir de şey videosu Alf Pizzeria Simulator'da e, ölümsüzlük hilesini göstereceğim size. Ama FNAF birdeki bir e, mesela jumpscare kamerayı sürekli bilgisayara bakıp bakıp o Ruby Quick Bey'in ortaya çıkardığı o hata değil. Bu da bu biraz hile. E, şimdi şöyle ne videoda anlarsınız. Geç video zaten kısa. Neyse yine de ben sürpriz olsun istiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve tabii ki de e, eğer siz de böyle benim gibi videolar yapmak istiyorsanız e, yorumlara yazın, hatta e, özel bir eğitim videosu falan da hazırlamayı düşünüyorum. Neyse biz video bitiriyoruz. E, tekrar neyse.